Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte okula hazırlanıyorum. Şu an saat 6'yı 11 geçiyor. Ve başlayalım. Tam topladım. Ardından mutfağa geçeceğim. Kendime kahvaltı hazırlayacağım. Şu an elimi yüzümü yıkayacağım. Cilt bakımı yapacağım. Yani öyle olacak. Bunu takıyorum çünkü perçemlerime gelecek. Perçemlerim bozulacak. Böyle bir şeyin de olmasını istemediğim için direkt yüzümü yıkayacağım. Arkadaşlar saçlarımı açtım, dişimi fırçalayacağım. Ondan sonra da kahvaltı hazırlayacağım kendime. Hemen. Saçım bence yani fena olmadı. Çok kötü de olmadı, çok iyi de olmadı. Yani şu an bence iyi. Kendime kahvaltı hazırlayacağım. Siz de beni hızlı bir şekilde izleyeceksiniz. Kahvaltım hazır. İzleyebileceğim bir şey de açacağım. Ardından ise kahvaltımı yaptım. Şimdi üstümü giyineceğim. Ardından okula gideceğim. Bunu giymek istiyorum. Bunları giyineceğim. Şöyle kotumu giyindim. Üstüme de bunu giyindim. Forma. Saçlarım, parfümüm, güneş kremim hariç. Ben montumu giyindim. Ardından ayakkabımı giyineceğim. Burada da videoyu sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.